Evet, herkese merhabalar tekrardan. Bazı hatırlayan arkadaşlarımız olacaktır. Bundan birkaç hafta önce bahsettiğimiz yavru bir arkadaşımızda görünen, özellikle yürümesinde ve dengesinde kayıplarla görünen Budi sendrom dediğimiz bir hastalıktan ötürü bir arkadaşımız vardı. Bugün onu tekrardan ne durumda, nasıl bir görelim istedik sizlerle beraber. Çocuğumuz tekrardan burada. Kocaman oldu kendisi. Peki nasıl oldu yürümesi? Bir görelim bakalım. Görüyor musunuz? Çok çok daha iyi oldu. Zaten size bahsetmiştim öncesinde. Bu çocuk birazcık daha büyüdüğü zaman denge problemleri çok çok daha iyi olacak. Yürümesi çok çok daha rahat olacak. Sadece ufak belki dediğimiz gibi kafada hafif bir titreme, bacaklarda çok çok nadir görülen hafif inkoordinasyon bozuklukları. <laughs> Bunları göreceğiz sadece. Çocuğumuz gayet sağlıklı durumda. Hareketlerini iyice yerine getirmeye başladı gördüğünüz gibi, değil mi? <laughs> Tamam, tamam, tamam. Oy, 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 tamam, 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 tamam. Çok hareketli oldu kendisi.
Tuvaletini falan, yani beynindeki rahatsızlık sadece fark edilmeyecek derecede, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten de görüyorsunuz. Yani böyle bir çocuğun normal kediyle yan yana koyduğunuzda sadece yürümesinde belki ufak tefek bir fark göreceksiniz. Hatta emin olun diğer kedilerden çok daha fazla yemek yiyor. <laughs> Göbeği görüyor musunuz? <laughs> Göbüş dolu. Değil mi? <laughs> Tamam, tamam. Yemek.
Neydi bu hastalığın adı?
Bu hastalığımızın adı ensefalomiyelopati, yani Budi sendrom diye geçen bir hastalıktı. Tamam, tamam, gel. Gel hadi, bıraktım seni. Koş. Nerede mama? Aşağı düşmek yok.
Tuvaletini de kendi kumunda yapıyor artık. Öğrendi.
Kesinlikle.
Yaş mama yiyor. Hiçbir sıkıntımız yok.
Kocaman oldu.
Teşekkür ederiz Emre Bey.
Rica ederim. Daha çok video gelecek. Daha çok fazla hastalıktan bahsedeceğim. Böyle bir başlangıç yapalım dedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Kutup Vet'e bunun için de çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun.